Herkese selamlar. Bugün bugün bakıma gidiyoruz. Çok sıcak. Tehlikeli bölgeler. Yani yabancı plaka gördünüz mü kaçın abi. Emniyet şeridinden motor geleceğini çok idrak edemiyorlar. Hele bunlar. Nedir bu? H G S inşallah parayı yüklemiştir. Kaçak geçiş yaptıysan uğraşırım burada tepe. Lan gidin ya. Ha. Sağdan sağdan köprü manzarası izliyorlar. Ama çok rüzgar var. Az önce aşağı inerken kafayı benim topladı. Çok rüzgar ters bir attı. Sağda da Mercedes var. Ben de orta şeritte izleyeyim. Bakalım tekne bulabilecek miyim? Navigasyon açmadım. Bu bölge motorcu bölgesi gibi bir şey. Bak doğru gidiyorum. Geçen de burada bu yolun aşağısında böyle yine böyle çöp kamyonu denk geldi. Geçemiyorum. Çöp alıyor sürekli. En son böyle bir yerde arkamdaki transit geri bastı. O geri basınca ben de geri geri gidip tersten gittik. Bura o konudan çok sıkıntı. Her yerde çöp kovası var. Benim acilen mikrofon ve mikrofon aparatı almam lazım. Böyle anca yavaşlayınca konuşuyorum. Sesim anca böyle geliyor. Hala iniyorum değil mi? İniyorum. Abire iniyoruz. Abire iniyoruz. Öyle böyle böyle böyle. Adamın dişlisi yamuk dönüyor la. Bakayım. Harbiden yamuk dönüyor lan. Ha. Lan bu yol nereye kadar iniyordu ha? Camiye kadar inecek.
Evet, bir bakım daha bitti. altı binde görüşmek üzere. iki bin kilometrede bir bakım yapılıyor bunlara. Buradan tamam dönemiyoruz. <clears throat> Aa, çocuk ilgilendi güzel şekilde. Eğer sağa sola eksik vida takmadıysa sıkıntı yok. Evden bir dünya yol geliyorum buraya gelmek için. Düzgün servis bulmak zor. Ee, eve yakın olan yerdekini zaten daha önce bahsettim, bilmiyorum. Çok leş bir yerdi. Umu-, umursamıyorlar yani. Mecbursun diye, motor garantiden çıkmasın diye şey yapıyoruz. Ama hata yapıyoruz yani. Ha, şey, e, daha iyi ustalara götürmek lazım da. Evet, buradan da amcamın oğlunun yanına gidiyorum. Hüseyin müsait olursa Hüseyin'le görüşeceğim. Sonuçta Anadolu yakasından Avrupa yakasına gelmişiz. Değerlendirelim günü, değil mi? Sadece şu ayna dört yüz T L'ymiş. Yani bu da biraz problem çıkarıyor ama yani şurayla şura arasında görüntü kayıyor. Bir çözüm bulmamız lazım. Montla gitmek, yani bu motosiklet montuyla yolculuk yapmak hareketliyken çok problem değil ama böyle durağan trafikte yanıyorsunuz içinde. Rüzgar yemeniz lazım serinlemek için. Navigasyon normalde başka bir yoldan götürecekti. Ama yolun ilerisi biraz karışık olduğu için yolu karıştırana kadar geldiğim yoldan ee, o meşhur Haliç Köprüsü'ne giden yola bağlanmayı tercih ettim. Geldiğim yola geri dönüyorum yani. Arada oynayacağı bir iki kilometredir yani. Ama gönül rahatlığıyla gidiyorsunuz böyle zamanlarda. Ablacığım oradan gelinir mi? Oraya girilmiyor buradan. yüz elli metre sonra sağa dönün diyor. Artık bir telefon tutucu alsam mı diyorum. Sonra diyorum ki önce mikrofon alayım.
Yani iyi kötü yolları haritadan öncesinde bakarak ve kulaktan dinleyerek bulabiliyorum. Allah'a çok şükürler olsun. Bakalım <laughs> amcaoğlunun dükkanı bulabilecek miyiz? Yani normal Sirkeci'ye gitsem oradan bulurum da. Yani oradaki yolu biliyorum. Ama daha kısa ve daha düzgün bir rota gösterdi. Haliç Köprüsü'nden devam ediyorsun. E beş mi diyeyim, D yüz mi diyeyim, işte o yoldan. Aa, buralar neden su ya? Oradan şeye çıkıyorsunuz, Aksaray'a. Aksaray Yenikapı İstasyonu'nun oradan bir büyük bir U dönüşü var. Oraları bilenler bilir. Oradan dönüyorsunuz. Kontrollü ücret.
Gerek yok yani. Bu şey gibi gel gelse neydi lan o? Yok.
He?
Yok yok. Evet, sonraki ya.
Evet gençler. Bu saate kadar ayakkabı piyasasında takıldım. Öyle boş boş takıldık yani. Şimdi Hüseyin'le Furkan gelecek. Wow. Karaköy'e gidiyoruz. Orada takılacağız biraz. Şimdi sahil hattından devam ediyorum. Evet, ben yine bekliyorum. Hüseyin'i bekliyorum. Furkan'ı bekliyorum. Beklemeye gelmişiz be. Saat altıya altı geçiyor. İyisiniz mi? <laughs> Benim yine açlıktan <laughs> sesim çıkmıyor. Evet gençler, sonunda bu adamı buldum. Şimdi birisi geliyor, uzaktan el hareket çekerek gelmişti de. Şimdi şuradan gelecek. Gelebilirse inşallah. Te, bunu da bir şarja koyayım ha, şarjı bitmiş.
Gelemez o.
Gelemez mi? Trafik var.
Yok oğlum, onu almışlardı.
Ha! Çevirmişler miydi? Çevirme yoktu ki.
Burası ne lan? Okey salonu mu? Ha.
Burası çay bahçesi kardeşim.
O, o taş, taş sesi geliyor da.
Karaköy kahvesi.
Aa gelmiyor.
Ha, çırılçıplak geliyor ya. Nereye gidiyorum lan?
Fark edecek.
Olsun. Ya çantayı değiştirdim.
Bakın.
Git bir bak bakayım.
Ne haber kara sinek?
Ne alaka?
<laughs>
Ben de bir şey göstereceksin sanıyorum.
Hoş geldin Bremen.
Hoş bulduk.
Evet gençler, şimdi de nargileye gidiyoruz. Bayağı bir uzun süre sonra. Aa, he, ben sizi unuttum lan. Siz duyuyorsunuz değil mi? <laughs> Neyse. <laughs> Tamam. Büyük ihtimal şey, sesinizi almıyordur inşallah kamera. Mikrofon olmadığı için zaten. Bağırıyorum ya. Bağırdığım için ne oluyor lan? Furkan gelemedi ya. Ha geldi. Geldi de bir tane sığır da önüme geldi. Oba. Ha. Aa orada amcalar bir şey olmuş. Aha E D S. Abo kaza olmuş galiba. Yok lan, birine çarpmışlar galiba. Motorlu. Kaza yapmış. İki tane zorba arkadaşla gitmek.
Bak selektör at bir tane.
Nargile time.